Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız arkadaşlar? Umuyorum iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sizleri bekletmeden başlayayım falıma. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Arkadaşlar sizi neler bekliyorsa. Fincanda da ay, tabakta da hilal olmuş. Beklemediğiniz bir yerden bir güzel haber gelecek arkadaşlar. Büyük bir haber. Hiç de böyle ummadığınız bir haber yani, beklemediğiniz bir anda gelecek. Sevinçli bakın, sevinç gözyaşınız da akmış zaten orada. Güzel bir haber gelecek. Evet, yurt dışıyla işi olan var mı aranızda? Yurt dışından gelecek birisi olabilir veya siz gidecek olabilirsiniz. 4 vakit sonra geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. 4 gün 4 hafta içinde yurt dışından gelecek birisi olabilir. Onun arkasından aynı yerden bir kişi daha geliyor. Onun ardından iki uçak peş peşe çıkmış. 4 vakitte gelecek. Ya ikili bir şey var ama iki pencere sanki birleşmiş. Bu böyle biraz bakış açınızla ilgili, yapmayı düşündüğünüz bir şeyle ilgili olabilir. Önce manevi bir ortaklık, maddi bir ortaklık gibi düşündüm. Sanki böyle hani bazı evlerin içinde olur ya, aradaki duvarı yıkıp iki odayı birleştirirsiniz. Aynı bunun gibi iki tane kare formda bir şey birleşmiş, yekpare olmuş ama sonradan birleştiği belli. Arada bir ayrım var. Burada bakın şöyle temelde bir ayrım var. İki ayrı kuvvet birleşmiş sanki. Belki yapmayı düşündüğünüz bir şeyle ilgili hani iki düşüncenizi birleştirip, yani öyle mi yapsam böyle mi yapsam dediğiniz bir konuda aslında ikisini de yapıp ikisini birleştirip biraz ondan biraz ondan belki ortaya yeni bir şey çıkaracak olabilirsiniz. Çünkü bu biraz daha tam belirginleşmemiş böyle bir düşünce aşamasında bir şey gibi görünüyor veya bir insanla hani belki ortaklık yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Ama çok aydınlık, hayırlı görünecek. Yani kuvvetler de eşit. Eğer düşünce ise de hani ikisini de aynı ağırlıkta düşündüğünüz, aynı oranda hani kararsız kaldığınız iki düşünce arasında bir birleştirme olabilir bu. Boynu bükük bir erkek var. Uzun boylu, zayıf bir erkek arkadaşlar. Bir mahcubiyeti var. İki insana karşı sanki hani böyle bir çocuk suç işlemiş de anne babasına karşı böyle şey, boynu bükük ama diğerleri de arkasını dönmüş ona. Bunlardan biri sizsiniz, diğeri kim bilmiyorum arkadaşlar. İkiniz de sırtınızı dönmüşsünüz.
O uzun boylu zayıf olan erkeğe. O da biraz böyle havai görünen bir erkek, hani kötü niyetle yaptığı bir şey yok gibi ama böyle bir hata, hani çocuk örneğini o yüzden veriyorum, düşünmeden böyle hani cehaletinden, bilmediğinden yaptığı bir hata ama ona sırt çevirmişsiniz. O da çok boynu bükük görünüyor, hani pişman görünüyor, kendini affettirmeye çalışıyor. Daha çok sizin arkanızda çıkmış, hani diğer kişiden ziyade böyle sizin gönlünüzü almaya çalışıyor. Çok da hani sırt çevirmezseniz iyi olur bu insana. Ne hata yapmışsa bilmezliğinden yapmış yani. Canlarım benim, bir göz var üzerinizde. Bu biraz şöyle, sizin üzerinizde bir göz değil aslında, sahip olduğunuz şeylere yönelik bir göz. Yani işte sen ne güzelsin, ne beceriklisin falan gibisinden bir şey değil. Senin şuyun var, buyun var, benim neyim var gibisinden bir göz. Elinizin altında ne varsa etrafınızdaki şeylere yönelmiş bir göz yani. Bu da ayrıca böyle yakın çevrenizde bir insan yani, ya böyle hani iş ortamından birisi olabilir mesela, her gün bir arada olduğunuz bir insan veya kapı komşunuz olabilir. Hani bir şekilde her gün aynı ortamda bulunduğunuz bir insan ve etrafınızdaki şeylere yönelik bir gözü var yani. Böyle hani bu eşyalar olabilir sahip olduğunuz ama manevi şeyler değil yani. Aa, senin ne güzel bir beraberliğin var, ben yalnızım falan değil yani. Direkt böyle eşyalara, maddelere yönelik bir göz. Bu insana biraz bilmiyorum yani, sahip olduğunuz eşyaları ona da kullandırırsanız veya bir şekilde hani ona da kendi sahip olduklarını görmesini sağlarsanız bu gözü biraz kendi üzerinizden atabilirsiniz. Yani gözünü kendine çevirebilirsiniz onun. Böyle bir şey de yapmanız gerekiyor. Yapamıyorsanız da hani sahip olduğunuz her şeyi göstermemeye çalışın yani. F, P harfleri çıkmış. Bakın yan yana da çıkmış arkadaşlar. Bunlar bir ismin ve soy ismin baş harfleri olabilir veya böyle bir hani yabancı bir isim, bir firma ismi olabilir. F, P yani bizde böyle bir F, P ile başlayan bir kelime yok bildiğim kadarıyla, aklıma gelmiyor. Yani varsa da yabancı dilden girmiş bir kelimedir. O yüzden hani isim, soy ismin baş harfleri olabilir. Bu bir insansa veya dediğim gibi FP harfleri olan bir kurum, yabancı isimli bir kurum olabilir. Etrafı çok aydınlık çıkmış, çok da büyük çıkmış. Eğer bu bir kurumsa büyük bir kurum diyebiliriz. Bir insansa önemli bir insan, önemli bir konumdaki insan diyebiliriz. Etraf çok aydınlık ve bir yolun Bakın böyle bir yolun başında bu aslında, hani aşağıdan doğru gelen bir yol var. Hatta bir yolun başında değil de sonunda diyelim yani. Öncesinde geliyor bu yol. Yani yaptığınız bir şeyde, ilerlediğiniz bir yolda varacağınız nokta burası. Belki bugüne kadar hani iş hayatında edindiğiniz tecrübeler, çalışmalarınız sizi FP harfleri olan büyük bir kuruma taşımış gibi düşünebilirsiniz. Yani üst bir noktada bulunuyor bu harfler. Öyle düşünün. Etrafında çok aydınlık bir yolunuz olacak böyle. Artık onu olunca anlarsınız siz bu hangi harfler neymiş, neyin nesiymiş. Şimdi etrafında çok başka bir şey olmadığı için aydınlıktan başka hani bir bağlantı kurabileceğimiz bir şey yok. Aileden birisiyle, ya aileden hani direkt çekirdek ailenizden de olabilir, bir akrabadan da olabilir. Bir kişiyle aranıza bir ayrılık giriyor, bir soğukluk, bir mesafe, bir yol giriyor araya. Bu da böyle farklı bir şeyden, üçüncü bir kişiden veya üçüncü bir durumdan kaynaklanıyor olabilir. Araya giren yol üçüncü bir kişi formunda gibi çıkmış böyle arkadaşlar. Yani birisi arada laf taşıdığı için falan girebilir bu mesafe. Ama daha sonra bu insanla yüzleşiyorsunuz. Yani bu önceden yaşanmış bir şey olabilir mesela, hani bir akrabanızın sizin hakkında söylediği bir şeyi bir başkası size taşımıştır. O kişiyle aranıza mesafe girmiştir, soğukluk girmiştir. Ama bu insanla yüz yüze geleceksiniz ve işin aslında öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Yani o arada bir kez o soğuk duvar oluşmuş, o yıkılmayacak belki ama karşılıklı olarak iki tarafta birbirinin hatasız olduğunu ya da hani söylenenlerin abartı olduğunu anlayacak, birbiriyle yüzleşeceksiniz. Bir yolunuz var. Şu anda kapalı ama ileride açılacak. Çok da böyle yakın, hani uzakta değil. Siz de zaten şu an için düşündüğünüz bir şey değil aslında. Hani planlıyorsunuz yani böyle 3 ay sonra şu gelir, şöyle olur, böyle yaparım falan gibisinden. Biraz böyle yakın geleceğe yönelik bir planınız bu, bir yol kafanızda. Ve hani düşündüğünüz gibi de olacak. O hani şu anda nasıl düşünüyorsanız, nasıl planlıyorsanız aynı beklediğiniz şekilde gelişecek olaylar. Bu işin içinde, bu yolun içinde, bu tek başına bireysel bir yolunuz değil. Yani sizin çizeceğiniz yönle ilgili ama başka insanlar da var işin içinde. Yani nasıl örnek vereyim? Örnek vermeyeyim. Neyse, sonra zaten kızıyorsunuz çok örnek veriyorsun diye ama bir yolunuz var ve bu yolu, bu istediğiniz yolda ilerleyebilmeniz için başka insanların ve başka şartların da sizin istediğiniz biçimde oluşması lazım veya başka insanların vereceği tepkilerin ve siz bunları kuruyorsunuz şu anda kafanızda. Hani falanca şöyle der, o böyle yapar, o zaman ben de rahat rahat yoluma bakarım gibisinden. Tam düşündüğünüz gibi olacak bu yolunuz kusursuz bir şekilde, yani aklınızda nasıl satıp atıp Aynı şekilde gerçekleşecek, çok da açık bir yol arkadaşlar. Sevimli bir insan var. Böyle bir çizgi film karakteri gibi çıkmış. Ufak tefek minyon tipli bir insan. Biraz böyle yaşından küçük tavırları olan, hani olur ya, yani 30-40 yaşına gelmiştir. Yine de çocuk gibi sevimlidir. Ya da öyle çocuksu tavırları vardır. Böyle bir insan var mı etrafınızda bilmiyorum. E, iş çevrenizde olabilir bu. Kalabalık bir ortam içinde görünüyor çünkü. Böyle bir insanla birlikte bir yolunuz olabilir. Bu insan, daha doğrusu yolda demeyeyim, size bir faydası, sizin yolunuza etki edecek güzel bir bilgi getirebilir size. Veya bir şekilde sizin böyle yani gelirle ilgili aslında farklı bir işe zıplamanıza, iş yerinde yükselmenize hani vesile olacak bir haber getiriyor size aslında, böyle bir bilgi veriyor. Uzakta bir erkek var. Sanki kolları vücuduna bantlanmış gibi, filmlerde olur ya böyle bağlayıp dayak atarlar. Aynı öyle kolları yanında böyle bitişik, hani kol diye bir şey yok. Sanki böyle kundakta ya da bir larva gibi çıkmış. Uzakta bir erkek çok çaresiz, eli kolu çok bağlı görünüyor. Önü de ardı da sıkıntılı. Ardı daha az sıkıntılı, önü daha büyük. Yani şöyle hani bir süredir sıkıntı yaşayan bir insan varsa böyle uzağınızda bir yakınınız, sıkıntısı katlanarak çoğalıyor, giderek artıyor, öyle söyleyeyim. Belki haber alamadığınız birisi olabilir. Yaşadığı önemsiz bir olay ya da hani daha ufak bir sıkıntı giderek büyüyor arkadaşlar. Önünde ardındakinden çok daha fazla sıkıntı var. Bu insan da giderek o yüzden hani çaresiz, artık boyunu aşan büyüklükte sıkıntılar var karşısında. Bu insana yardım etmeniz gerekecek. Yani artık o mu yardım isteyecek, siz mi kendiniz yardım eli uzatacaksınız bilmiyorum ama fiziksel bir mesafede var bu insanla, yani başka bir yerde bu adam. Uzaktan ne çeşit bir yardım, yani en fazla maddi yardım edebilirsiniz uzaktan, yanında olamayacağınıza göre. Sıkıntı da neyse bilmiyorum ama çok fazla hani başkalarıyla ilgili sıkıntılar olarak görünüyor. Bu da çevresindeki kişilerle ilgili, yani tek başına baş etmek zorunda kalmış bir adam. Ama desteğinize yani gerçekten ihtiyacı var diyebilirim arkadaşlar. Sıkıntılı bir yolunuz var sizin. Şöyle aslında bu ya bir ortaklığın böyle ayrılması, birisinin hani İlla ki böyle resmi bir ortaklık gibi düşünmeyin de hani 3 ay önce biriyle konuşmuşsunuzdur. Yani bu kardeşiniz bile olabilir. Ya şöyle yaparız, böyle yaparız. Bir takım planlar, hayaller. O başlangıçta sergilediği tavrı göstermiyor olabilir. Hani olur ya, evden çıkarken konuşuruz, kalabalık bir yere gideceğiz. Bak şunla şunla konuşmayalım ya da işte çok kısa keselim. Düğüne mi gideceğiz? Hemen takımızı takıp çıkalım. Evde böyle planlarsınız, bir gidersiniz orada yanınızda gelen kişi bir bakarsınız hiç evdeki şeye uymuyor, söze uymuyor, uzattıkça uzatıyor, planlar beklemediğiniz gibi gidiyor. Buna benzer bir ayrılık arkadaşlar. Yola çıkarken sizinle aynı fikirde olan, aynı yönde düşünen insan sonradan bir ayrılığa, bir böyle farklı bir yöne doğru kayıyor. Bu çeşit bir ayrılık sizi yalnız bırakacak arkadaşlar. O kişiye de biraz sırt çeviriyorsunuz. Biraz hani artık bir şeyleri tek başına yapmak zorunda olduğunuzu idrak edeceksiniz bu tavırlar karşısında. Hani yani yok o da değil, tamam ben bu işi ancak kendim yapacağım diyeceksiniz. Ama bunu dediğiniz andan itibaren de hem siz çok güçleniyorsunuz, yani tek başına yapabildiğinizi gördükçe hem çok güçleneceksiniz hem de önünüzde daha böyle yol daha çok belirecek. Yani daha artık hedefiniz net, belirsiz olmaktan çıkıp çünkü yani biliyorsam ki artık nasıl diyeyim, tek başımayım. Ondan önce belki Ayşe bana yardım ederse şöyle olur, Fatma da yardım ederse daha iyi ilerlerim vesaire. Bir takım tahminler üzerine yürüttüğünüz düşünceleri, yolları tek başınıza olduğunu bildikten sonra artık hani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir deriz ya. Elimde bu var ve böyle yapacağım diyorsunuz. Artık yönünüz net bir şekilde, yolunuz önünüzde açılıyor arkadaşlar. Ama şöyle de bir şey var, yani bu tek başınalık da yine çok uzun sürmeyecek. Ardında yani ilerisinde daha böyle ileriki bir zamanda yine farklı bir ortaklık karşınıza, yolunuza çıkacak. Hanenize gelen bir insan var, çok aydınlık. Yani gelmiş böyle eşiğinizde bekliyor. Sanki böyle ruhani bir varlık gibi, bakar mısınız, bembeyaz. Hanenin kıyısında bekliyor, böyle içeriği gözlüyor sanki. Bu çok böyle temiz, iyi niyetli hanenize yaklaşan bir insan arkadaşlar. Sanki böyle davet bekliyor. Bu böyle bir gönül meselesi olabilir. Haneden birisine hani duygusal anlamda ilgi duyan birisi olabilir. Sanki böyle bu aileye, bu haneye katılmak ister gibi kapısında bekleyen bir kişi. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Yani şurada da büyük bir böyle V harfi gibi bir şey var da bir aslında Şöyle kararsızlık arasında kalmış bir insan gibi. Çünkü o V harfinin içinde bir insan var aslında ama bu siz değilsiniz. Bu kim bilmiyorum. Haneden de uzak birisi, yani hanenin dışında birisi. Bir V harfinin böyle kıskacı içinde kalmış sanki, hani önünde başka bir seçenek, ardında başka bir seçenek, kararsızlık yaşayan bir insan ama yönü haneye dönük. Yani bu haneyle ilgili bir konuda karar veremiyor olabilir. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.